Bu videomuzda hipertansif krizle ilgili ayrıntılara hakim olacaksınız. Tansiyon hastalığı toplumda çok sık. Türkiye'de 20 milyon üzerine tansiyon hastası var. Ama genellikle bu 20 milyon tansiyon hastası poliklinik şartlarında yönetilir ve kolay kolay acile gitmesi gerekmez. Özellikle acillerde sık olarak yazılan dil altı kan basıncı düşürücü ilaçlar kaptopriller, kapriller, kaptoriller. Bunlar bizlerin aslında çok sevdiği ilaçlar değildir. Çünkü bu ilaçların kullanım yerleri nadirdir. Sadece hipertansif krizlerde ve hipertansiyona bağlı acil olaylarda kullanılır. Eğer hipertansiyonunuz varsa, kan basıncınız ısrarcı bir şekilde yüksek çıkıyorsa ve göğsünüz ağrıyorsa, göğüs ağrısı, baskı, yanma, sıkışma hipertansif kriz anlamına gelmektedir ve kalp krizi riskine işaret edebilir. Yine yüksek kan basıncına eşlik eden görme problemleri, görme bulanıklığı, nöbet geçirmek, ciddi baş ağrısı, baş dönmesi, ciddi mide bulantısı, görme ile ilgili halüsinasyonlar ve uyaranlara tam bir yanıt verememek. Yani kişinin şuurunun bozulması. Eğer kan basıncınız yüksek çıkıyorsa ve bu bulgular varsa bunlar nörolojik, böbrekle ilgili veya kalple ilgili ciddi bir durum olduğu anlamına gelebilir ve acil bir durum olarak kabul edilebilir. Unutmayın, hipertansiyon gizli katildir ama güzel bir şekilde tedavi edildiğinde riski minimumdur. Bizler için önemli olan şey kan basıncınızın kontrolüdür. Kan basıncınız kontrol altındaysa hipertansiyondan korkmanıza gerek yok.